Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hazal ve Yaren'le buluşacağız. Yaren şeye gidiyor. Köyüne dönüyor. Dikili'ye dönüyor. Bu yüzden o gitmeden buluşalım dedik. Ve kıyafetim böyle. Bir dakika. Ay. <laughs> Gösteremedim. Makyajım da böyle oldu. Şimdi gidiyorum. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar biz grupça yedik. Afiyet olsun. Bize afiyet olsun. Böyle bir şey yok. Hayatımızda yaptığımız en saçma e, olayı yaptık. Ve o alışveriş bir daha yapılmayacak.
Yanlış bir alışveriş yaptık.
Yapılmayacak. Neyse şimdi yemek yemeye geldik. Yemek yemek değil de işte şeyler bakalım arkadaşlar.
Takılmaya.
Sonumuz da inşallah umarım iyi olur. Şöyle thumbnail için bir... Benim sonumu mu getireceksiniz ya arkadaşlarım?
Tamam, sessiz.
Şey mi oluyor?
Şey mi oluyor?
Ver Hazal.
<laughs>
Şey mi oluyor?
Şey mi oluyor? Aynen şey oluyor.
Konuş biraz o zaman.
Ne diyeyim oğlum?
Yani varlığı yetti zaten.
Arkadaşlar yemin ederim sarhoş değilim.
Cancelled.
Arkadaşlar bunu çevirin. Arkadaşlar.
Yaren konuştukça sansür uygulanacak arkadan işte.
Arkadaşlar rahat olmayacaksınız.
Patates. Ya ver. İçine düştüğümüz şey gerçek mi? İşte bakın.
We are fucked and nobody is there.
And nobody seems to care. <laughs> İnanamıyorum.
We are fucked.
Ya. <laughs> Nobody seems to care.
And nobody is there.
İnanamıyorum. Paketleme her şeydir ya. Şunlara gidip gerçekten saçma sapan şeyler aldık.
Porto Tino.
Reklam yapma ya Hazal.
Pardon. Bipler.
<laughs> Verdik. Bakalım nasıl olacak merak ettim. Bayat kazıklandık arkadaşlar. Sabah bu kargo geldiğinde yaşadığım mutluluk öyle bir seviyedeydi ki size anlatamam. Gerçekten sonunda geldi. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Oha! Kocamanmış. İnanamıyorum, düşündüğümden çok daha büyük. Ya. Pardon, dünyanın en güzel paketlemesi olabilir mi bu? Zaten albüm o kadar güzel ki ben bütün versiyonlar arasında en çok bunu beğenmiştim. Çünkü yani tam bir çizim için referans bu yani. Al buradan herhangi bir fotoğrafı çiz. Bitsin gitsin. Oo, öyle.
Ay. Çevir. Karta bakalım. <laughs> Çok heyecanlı. Ve çiçekli böcekli bir kartı çıkar umarım. Aa! İnanamıyorum. İnanamıyorum. Evrenin en tatlı kartı çıktı. Oscar. Ay C D'sini çok merak ediyorum. Oha! Çok güzel. Dünyanın en estetik albümü herhalde bu, bu arada yani. Aşırı güzel. Evet. Keşke Polaroid bir şeyler çıksaydı içinden. Çok yakışırdı bence bu albüme. Ya. Hemen çizildin. Bak. Akşam eve geliyorum ve bunu bu ağaçta çiziyorum dostum.